Hayırlı günler diliyorum hepinize. Evime, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz de yerindedir. Ee, kendimi de söyleyeyim. Çok iyiyim. <laughs> Bomba gibiyim hatta. Vallahi ne yapıyorum, ne ediyorum? Videomu ütüyle açtım. Ee, ütüyü yapmadan önce kahvaltı masasında Mürvet'le konuştuk. O da bugün Zonguldak'a gidiyor. Aysun dedi, işte Zonguldak'a gideceğim. Sen de gel dedim. Ben gelemem zaten dedim, hani ayın yirmisinden sonra dedim hani tatile gideceğiz. Allah tabii ki nasip ederse. Nasip kısmet zaten bu işler. Ee, hani dedim iki masraf yapmayayım dedim Mürvet. O da yok öyle de şöyle de gezeriz de, hem benim de canım sıkılmaz işte beraber gidelim de. Ee, eşimi aradım. Dedim Mikail ne diyorsun? Gideyim mi? Kanıma da girdi. Aklıma da düştü. Yani aslında hiç aklımda Zonguldak yoktu. Bir ara vardı ama hani böyle vazgeçtim. Ondan sonra eşim de dedi gitme filan. Dedim aklıma da düştü ya şimdi. Dedim Mikail gideyim filan. Hani birazcık böyle hani şey yaptım. Ee, ikna edici konuşmalar <laughs> yaptım. Tamam dedi o zaman git o zaman. Ondan sonra neyse biletimi aldı. O zaman dedi biletini alayım dediği an hemen böyle evleri toparladım. Zaten topluydu, temizlik falan da yapmıştım. Neyse işte bulaşık makinesini çalıştırıyorum şimdi. Bulaşık makinesini de boş tutayım. Ee, yemek yediği zaman içine koyar e, yediği bulaşıkları, tabakları. Ee, şimdi ütümü de yapayım. Şunları da çıkartayım arada. Arkadaşlar Zonguldak yolcusuyum. Kazasız belasız gidip geri gelmeyi nasip etsin Rabbim. Mustafa'yı da gece çekirdek yerken bıraktım. Şimdi yine çekirdek çıtlıyor. Hem de nasıl çıtlıyor biliyor musunuz? Yere yatmış. Allah'ın boğazına da kaçar. Yere yatmış, ayaklarını da kanepeye uzatmış. Öyle yattığı yerden çekirdek çıtlıyor. Mustafa kalk oradan. Dedim vallahi sakın evi batırma çekirdek mekirdek. Canı sıkılıyor herhalde. Eşime de yemek dünden kuru fasulye vardı. Ee, onu yer. Zaten üç günlüğüne gidiyorum. Pazartesi günü gecesi ya da mutlaka e, geri gelmemiz lazım. Ayşe'nin de erkek kardeşi e, Belçika'ya tekrar geri dönüş yapıyorlar evlerine. Tatilleri bitti. Sayılı günler çabuk geçiyor. Hem de babamı görürüm. Birazcık böyle Zonguldak'ta gezeriz. İnşallah. Babamların evinde internet yok. Yukarıdaki komşusu Esat abiden alıyor. O da bazen internet çekiyor, bazen çekmiyor. Allah razı olsun, yine de veriyor. Ee, eğer böyle yorumlarınıza hemen dönemesem arkadaşlar kusuruma bakmayın. Biliyorsunuz e, yorumlarınız benim için çok değerli, çok önemli. Ee, şimdiden söyleyeyim dedim hani size yanlış anlamayın diye. İnşallah videoda her gün atabilirim. Bakalım. Yükleme de zor oluyor orada. O kadar zor oluyor ki.
Saat üç buçuk arabasına bineceğiz. E, tahmini olarak <clears throat> on on bir gibi var, varır mıyız bilmiyorum ki. Bakalım. Vallahi Mürvet ikna etti beni. Hiç aklımda yoktu. Hiç hem de. Hani gitmeyi istiyordum ama şimdi değil. Denize de giremeyiz herhalde. Yağmur yağmış herhalde Zonguldak'a. Babamla konuştum. Bakalım. Ama ben yine bir hani mayodur, Emre'ye şort falan yine götüreceğim, ne olur ne olmaz. Ama soğuk oluyor Karadeniz'in denizi. Öyle Akdeniz'e, Ege'ye hiç benzemiyor. Bir de tehlikeli. Hem de çok hırçın bir denizimiz var bizim. Allah'tan evde iki gündür temizlik yaptım. Bayağı böyle her yer dip köşe temizledim. En azından böyle aklım kalmayacak evde. Hem rahat olurum. Yolculuk boyunca video çekmeye çalışırım size böyle ara ara, kısa da olsa. İnşallah Serra durur arabada, arabada. Bakalım. Otobüste herhalde ilk yolculuğu olacak onun. Artık Mürvet'le ikimiz onu oyalarız yol boyu. Uyurdu zaten büyük bir ihtimalle. Videomu kapatayım, hızlı bir şekilde ütümü yapayım. Ee, ara ara görüşürüz. Otobüsün kalkmasına son on dakika. Ben yine şu araba gelsin. Ben yine son dakikalara kaldım. Mürvet de aradı. <laughs> Dedi çabuk ol. Aslında markete uğrayacaktım. Hmm, şey alacaktım. Su. Bir de çubuk kraker mutlaka yanımda bulunduruyorum. Yolculukta. Zaten bir şey yiyemem asla. Ya parfüm bile sıkmam, düşünün. O derece. Neyse kapatayım. Biraz daha seri olayım. Marketten hemen, daha doğrusu garajdan şunları aldım. Ay vallahi şunlar var ya on dört on beş lira tuttu. Ee, hemen size bu güzel kızla göstereyim. Serra, babaya gidiyor muyuz? Mert'i özledin mi anneciğim? Oy kurban olurum. El salla bakayım. Ay aşkım benim. Hadi iyi yolculuklar Mürvet Hanım. Size de. Hadi bismillah. İnegöl'den çıktık yola arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Hanımefendinin de uykusu gelmiş. Birazdan uyur. Eşim gelemedi. Çok yoğunum Aysun dedi, gelemeyeceğim. Beni de yolcu etmedi. <laughs> Ben size böyle yine ara ara çekerim. Bizim kız çeyizini döktü. Ne var çantanın içinde göster bakayım.
Maske.
Maske, evet. Başka neyin var? O ne, makas mı o? Makas mı? Makası ne yapıyorsun kız? Saçını mı kesiyor? <laughs> Bebeğin nerede? Bebeğini göster bakayım.
Bala.
Bebek nerede bebek?
Bala.
Makas. Evet, aynen makas. Yeni uyandı teyzeleri. Güzel uyudu ama. Bir uyandı ağladı. O da çok karnı acıkmış. Karnı acıktı mı Serra?
He?
Karnı acıktı mı anneciğim?
He.
Karnı acık, mama yiyecek mi? Mama. Diş fırçan nerede?
Buda buda.
Fırçala bakayım nasıl fırçalıyor?
Baba.
<laughs> Dili çıkardı. <laughs> Yerim o ağzını. Bebiş nerede bebiş? Bebek nerede? Oy canım benim. Çantası da bu Niloya mı annesi?
Niloya.
Ha?
Babuda.
Evet.
Bir de şuna. Ba.
Vallahi yolculuğumuz güzel geçiyor.
Ba izi. Du.
Şükürler olsun. Serra öyle şey yapmadı hani. Zaten uyudu. Uykusunu da aldı, sadece karnı çok aç.
Dai.
Mama yiyeceğiz. Tamam mı? Dursun, mama yiyeceğiz.
He mama.
Mama yiyeceğiz aynen.
He.
Tamam. Ne yiyeceksin?
Bip.
O ne?
Cips.
Cips. Cips mama kız. Cips yok. Düzgün bir şey yiyeceğiz, tamam mı?
He.
Tamam mı?
Mama.
Hadi baş baş. Baş baş. Aa, ışık da yanıyormuş. Serra. <laughs> Kız.
Şaşırdı şu an. Aa, lambası mı varmış onun?
Fotoğraf çekeceğim senin. Şişt, Serra.
Aa, Serra moy.
Çocuk daha yeni mi fark etti diş fırçasının yandığını?
Aynen, yeni keşfetti, şaşırdı.
You.
Yeni mi fark etti?
Aha, ben de bilmiyordum.
Ana. Ay senin. Ya, evet fırçala, bu fırçala anlamında. <laughs>
Do you.
Ya oluyor.
Yeni fark etti, yemin ederim biz de yeni fark ettik. Poz verecek mi kızım? Oğluşum, yolculuk nasıl gidiyor? Vallahi Sakarya'da mola verecekmişiz. Onu bekliyoruz şimdi.
Oraya baksana.
Buraya mı? Burada bir şey yok.
Gel o da çekilsin.
Yalnız bir şey söyleyeceğim size. Emniyet kemerlerini sürekli kontrol ediyorlar. Takılı olacak diyorlar. Kesinlikle açmayacaksınız. Mola yerinden şimdi hareket ediyoruz. Tost aldık, gözleme. Vallahi çay içtim. Çok iyi geldi. Bu arada suya da bastım. Aferin yine bana. Şimdi otobüs kalkıyor. Şu az yani herhalde bir iki, sa- iki saatlik yolumuz kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Serra tut elimden. Hadi gidiyorum. Sen köpekten mi korktun kızım? <gasps> Bu canım benim. Ay nasıl duydum var ya sesini. Gel hadi. Tamam tut oğlum elinde. Hadi. Şuradan doğru geçelim. Aynur abla. <laughs> Merhaba. Baba. Baba. <laughs> Şaşırdı. Şok oldu. Ne yapıyor?
Geçiyor merhaba.
Hoş bulduk. Şok oldun değil mi?
Sarıl sarıl.
Nereye gidiyor? Ne yapıyor?
Bu akşamki kapanışta babamın balkonundan yapmak varmış. Ee, gerçekten böyle aniden gelişen bir olaydı Zonguldak'a gelmem. Ama iyi ki gelmişim. Babamı gördüm. Aynur ablayı gördüm. İki kardeşim buluşma anında sizlerle paylaştım. Gerçekten birbirlerini çok özlemişler. Hemen ben videomu da sonlandırayım. Herkes yattı. Çok da böyle fazla sesli konuşmayayım. Ses bayağı çekiyor. Yarın da Mürvet'le birlikte Zonguldak'ta birazcık gezmeyi düşünüyoruz. Aslında birazcık derken Aysun dedi sabah gidelim akşam eve gelelim. Bakalım onun alacakları var. Ersin de bir taraftan bana bakıyor. Çocuklar da şimdi yatırdık. Hepimiz çok yorulduk. Allah'a şükür kazasız belasız geldik memleketime. Canım memleketim yani çok seviyorum. Evet aslen Karslıyım. Doğma büyüme Zonguldaklıyım. Hem Karslıyım hem Zonguldaklıyım diyorum. Buradan Zonguldak'tan takip eden takipçilerime de selamlarımı yolluyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Zonguldak'tan iyi akşamlar.